Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan sevgili burçtaşlarıma özel kapattım. Sizler için 8 Temmuz haftasını değerlendireceğiz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanımızda sevgili yengeç burçları. Ayrıca yine bu süreçte bizlere rehberlik etsin diye mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Bir yengeç olarak ben kartlarımızı karıştırıyorum fakat sizlerin de güzel enerjilerine ihtiyacım var. Lütfen kartlarıma iyice konsantre olun ve güzel enerjilerinizi sizler de kartlarıma aktarın. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere hazırsanız mini açılımımı oluşturuyorum efendim. Bakalım kartlar bize ne anlatacak. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana mesaj yoluyla ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçerek kişisel randevunuzu oluşturabilirsiniz sevgili yengeçler. Şimdi hazırsak aynı şekilde güzel enerjilerimizi fincanımıza da aktardıysak hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Fincan bize nasıl bir rehberlik sunacak. Hemen şöyle anlayan arkadaşlarım bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle lütfen fikir sahibi olun. 8 Temmuz haftası için o niyetle kapatmıştım. Elbette ki gördüklerimi bu hafta üzerinden değerlendireceğim. Şimdi sevgili yengeçler, bir kere tutku var fincanımızda. Yani var olan bir ilişkiniz varsa, hayatınızda biri varsa, evliyseniz, bir partneriniz varsa ilişkiniz canlanıp böyle tutkuyla ilerleyecek gibi görünüyor bu hafta. Ki birçoğumuzun artık doğum günü, belki de partnerimizden bir jest göreceğiz, bir şey olacak ve hakikaten böyle ilişkiye bir canlanacak bir ilişkiye bir tutku gelecek diyebilirim. Hayatımda benim kimse yok, kalbim boş diyorsanız da tutkulu bir ilişkiye hazır olun derim. Yani bu hafta karşınıza biri çıkabilir, sizin kalbinizin ritmini değiştirebilir. İlişkiye dönüşür dönüşmez elbette ki onu zaman gösterir bilemeyiz ama böyle bir heyecan, bir kalbinizin ritminde değişmeler söz konusu olabilir sevgili burçtaşlarım. Ayrıca bakın burada şahlanan bir at var ve siz o atın üstündesiniz. Çok güzel çıkmış bir yengeç olarak şu anda tüylerim diken diken oldu. Hedefiniz, idealiniz, muradınız her neyse inanın ki böyle Koşar adım artık, yani koşarak demiyorum, yani şahlanarak ilerliyorsunuz ve dediğim gibi atın üzerindesiniz, o muradın üzerindesiniz. Bakın niyetleriniz, dilekleriniz, dediğim gibi hayalleriniz çok az kalmış, çok yaklaşmışsınız ya da o hayallerle, dileklerle ilgili güzel gelişmelere hazır olun. Çok güzel bir hafta olacak Allah'ın izniyle. Fincan bana bunu hissettiriyor. Evet, şu anda içimizde bir sıkıntı, belki kafaya taktığımız bir şey var ama o sıkıntının üzerine de bir ay doğuyor. Yani şu an kafaya taktığımız, stresine girdiğimiz, üzüldüğümüz şey her neyse o da hafifliyor. Bu hafta o sıkıntımıza da bir ay doğuyor inşallah diyelim sevgili yengeç burçları. Ve bakın ilahi adalet işlemeye başlayabilir. Yani biri bana geçmişte şöyle bir şey yapmıştı, bu konuda beni üzmüştü, böyle bir sıkıntı yaşatmıştı. Artık herkesin kendince tabii ki yaşadığı sıkıntı farklıdır. Dediğiniz bir durum varsa ilahi adalet çalışmaya başlıyor. Yani şans sizden yana dönüyor ve hangi konuda haksızlığa uğradıysanız, hangi konuda canınız yakıldıysa iyileşme süreci ve o dönemin mükafatını alma dönemi başlıyor. Ay çok güzel çıkmış. Çok çok <laughs> beğendim. Hakikaten bir yengeç olarak çok beğendim. Sadece burada bir şey var dikkatimi çeken: gizli düşmanlıklar. Bunlara lütfen dikkat edin. Gizli düşmanlığın en tehlikeli, tehlikeli olduğunu hep söylemişimdir. Çünkü açık açık yapılan düşmanlıklara karşı kendimizi koruyabiliyoruz. Ama yüzümüze gülen, arkamızdan iş çeviren insanları <clears throat> maalesef ki zaman zaman tahmin edemeyebiliyoruz. Bu sebeple gizli düşmanlara dikkat edin. Özellikle iş hayatının içinde çalışıyorsanız, niyeyse iş hayatının içinde gibi hissettirdi. Çalışma arkadaşlarınıza, belki patronlarınıza, işverenseniz belki çalışanlarınıza bu hafta ekstra bir dikkat edin. Yüzünüze gülüp arkanızdan iş çevirme potansiyelleri var efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi yine bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Şimdi tabak artık aktı, zaten çok bir şey yok. Gördüğünüz gibi tertemiz bir tabak var karşımda. Yine sizler gördüyseniz <clears throat> kendi gördüklerimle devam edeceğim. Hani hep deriz ya herkes kalbinin ekmeğini yiyor diye. Bu hafta galiba kalbimizin ekmeğini yiyeceğiz sevgili yengeçler. Yani Güzel düşünmenin, insanlara güzel yaklaşmanın, güzel bakmanın, herhangi biri hakkında kötü bir şey yaşamaları için dua etmemenin, herkesin, düşmanlarımızın bile ki yengeçlerin çok düşmanı da olmaz zaten de, sevmeyenlerimizin diyelim, sevmeyenlerimizin bile hayatlarında hep böyle iyi şeyler yaşamalarını istememizden kaynaklı, empati duygumuzun çok yüksek olmasından kaynaklı artık bunun mükafatını almaya başlıyoruz bence. Çünkü burada tertemiz bir kalp ve bu temiz kalbin getirileri var sevgili burçtaşlarım. Yani dediğim gibi kalbimizin ekmeğini yemeye başlıyoruz. Evet, kötü niyetli insanlar yok mu etrafımızda? Var ama hiçbir zararları dokunamayacak. Çünkü bakın tüylerim yine diken diken oldu. Adeta bir melek kanadı bizi korumaya almış ve kim bizim için ne düşünüyorsa düşünsün, ne istiyorsa istesin, kötü anlamda söylüyorum, ne diliyorsa dilesin, hepsi eline yüzüne bulaştıracak ve biz dediğim gibi kendi kalbimizin ekmeğini yiyeceğiz gibi duruyor. Çok güzel çıkmış. Bunun yanı sıra evini değiştirmek, evini taşımak, başka bir yere taşınmak isteyenler varsa aramızda, yani yaşam alanı ile ilgili değişim yapmak isteyen ya da belki de var olduğu, yani oturduğu evde tadilat, tamirat olabilir, mobilya değişikliği olabilir. Böyle bir planlarınız varsa yine bu hafta çok destekleniyorsunuz. Yaşam alanınızla ilgili o değişime açıksınız. Güzel gelişmeler yaşarsınız. Sadece yine sağlık anlamında bir uyarı var ama çok ciddi bir uyarı değil. Bu sizi korkutmasın böyle söylemem. Özellikle kemik ağrısı yaşıyorsanız, işte dizim ağrıyor, belim ağrıyor, kolum ağrıyor, dirseğim ağrıyor gibi böyle kemik ağrılarınız varsa bunu ciddiye alın. Ciddi bir hastalık olduğu için <clears throat> asla söylemiyorum ama önemseyin. Yani doktora gidin. Örneğin benim, evet yani uzun zamandır aslında böyle sırtımda bir ağrı var. Hep şeye yoruyorum böyle sürekli oturarak sandalye başında video çektiğim için ve zaman zaman tabii ki böyle eğik bir vaziyette olduğum için hep buna yoruyorum ama benim de sanırım bunu artık ciddiye almam lazım. Bir gidip görünmekte fayda var ki sonrasında başımıza daha ciddi bir iş çıkmasın. Dediğim gibi önemli bir sağlık problemi değil. Ama ciddiye alınmazsa, üzerinde durulmazsa daha sonradan bize bir sıkıntı yaratabilir. Son olarak çok da güzel bir haberiniz var. Belki kendiniz için, belki sevdiklerinizden biri için alacağınız güzel bir haber de Keyfinizi yerine getirecek bir konuşamadım da. <laughs> O kadar mutlu etti ki fincan beni, gerçekten böyle konuşurken zorlanmaya başladım. Şimdilik kahve yorumum bu kadar. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım. Hele ki böyle güzel çıktığında ya da bazen çok kötü çıktığında daha çabuk kesmek isterim ki o büyü bozulmasın. Şimdi videomuzun başında sizler için mini de bir tarot açılımı oluşturdum. Elbette ki şimdi kartlarımızı da tek tek açacağız. Yine bu hafta tarot bize nasıl bir rehberlik sunuyor buna bakacağız. Ama kartlarımı açmadan önce öncelikle bu güzel enerjiye dahil olabilmek adına, bu alma verme dengesini kurabilmeniz adına videomu beğenmenizi rica ediyorum. Ve tabii ki benim bundan sonra bu videoları daha bir istekle çekebilmek adına da bu beğeniler, yorumlar benim için elbette ki çok önemli. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek tarot kartlarımızı da açtık. Kupa Prensi ile başladık. Güzel. Bakalım. Bakın ikili ilişkiler demiştim. Şimdi küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi biri de olabilir bu. Gönül ilişkisi yaşadığınız biri de olabilir. Şu anda hali hazırda ilişkideki partneriniz de olabilir. Gerçekten bir jest de geliyor, bir gönlünüzü alıyor sevgili yengeçler. Küslük, dargınlık varsa bunu bitirir. Böyle bir şey yoksa ilişkiye renk getirir, heyecan getirir. Yani partnerden bir jeste hazırlıklı olun sevgili burçtaşlarım. Bunun yanı sıra şimdi üzüldüğünüz, ailesel anlamda üzüldüğünüz bir olay yaşıyorsanız ya da yakın geçmişte yaşadıysanız, yani aile içi bir mesele, aileden bir rahatsız olabilir, aile içinde bir sorun olabilir, aile içinde bir parasal mevzu olabilir. Yani göbek bağınızla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız bu tatlıya bağlanıyor. Bu sorun, bu sıkıntı Allah'ın izniyle bitiyor, hayatınızı terk ediyor. Ve çok daha huzurlu bir aile ortamı sizi bekliyor. Bunu söylüyor bize kartlarımız. Çok güzel, bunu da çok beğendim. Size karşı mahcup hisseden, belki yine yakın geçmişte sizi kıran ama yaptığı hatanın farkına varan birisi var yine aynı zamanda. Yine bunu telafi etmek isteyecektir. Bir özürle birileri bu hafta kapınızı çalabilir sevgili burçtaşlarım. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce burada olduğunuz için, beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.